Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma.
Ali altı soru neydi ya?
Oğlum dur lan bir konuşayım.
İçiyorum artık. Dur ya sen de. Tamam, orada bir konuşma yapıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Tolga.
Ben de Eray.
Arkada da fakir gözükmemek için bir tane çerçeve <laughs> resim koyduk. Evet. Bugün de başlıkta gördüğünüz gibi ne yapacağız?
Soru cevap an, an.
Soru cevap yapacağız. Soru cevap değil aslında. Kim birbirimizi daha iyi tanıyor onu test edeceğiz. Sorular soracağız. Soruları sadece soruları biliyoruz. Cevapları biz asla bilmiyoruz yani. Kesinlikle kurgu değil. <laughs> Evet.
Asla kurgu değil.
Maskemi taktım, saçımı bağladım. Bunları giydim ettim. Yani ne olmuş yani? Hani bunları giydim, mutluyum şu an.
Gayet mutluyum. Her şeyi aldım, giydim, denedim, istedim, yaptım. Size ne be? Size ne?
Evet. İlk soru. Aşağıda yazıyor şu an.
İlk soru neydi? İlk soru neydi lan?
Doğum tarihi. Sen bakma.
Ama
Sen dön o tarafa git. Ben sen doğum tarihini yazacağım değil mi?
doğum tarihi bir de yaş mı yazacağız?
Hayır, gün, ay, yıl diye hani böyle sırayla yazacağım.
Tamam. Tamam.
Yazdın mı?
Bir yazıyorum Ali dur.
Kemal daha bakma.
Benim bitti.
Üç deyince kameraya şey yapacağız, tamam mı Kemal?
Tamam.
<coughs> Bir, iki, üç. Ne seninki? on üç Ekim iki bin dört. Benimki birinci ayım, yani birinci ayın biri iki bin dokuz. Hangimizinki doğru? Seninki doğru mu?
Seninki? Hayır.
Doğum günün bu mu senin?
Hayır.
<clears throat> Ocağın biri değil mi senin?
Hocam bir ama yıl iki bin sekiz.
iki bin sekiz mi?
Seninki doğru mu?
Benimki on üç Ekim değil ki, dokuz Mayıs.
dokuz Mayıs sen çık lan.
iki bin dörtte ben iki bin üçlüyüm.
Ekim'de de olsan ne oluyordu?
Ben iki bin üçlüyüm.
Neydi nasıl lan? on dokuz iki bin dört oluyor Ali.
Ha, ikimiz de birbirimizi bilemedik. Sen gerçekten benim arkadaşım mısın <laughs> yani şu an? Ne oluyor?
iki bin dört olduk arkadaşlar.
Eski arkadaş. Evet. İkinci soruya geçiyoruz. Renk. Buraya alt yazı ekleyeceğim. O yüzden elimi gösteriyorum. Yanlış anlama ya. Tamam mı? İkinci soru en sevdiğimiz renk.
Hadi ya.
Dön. Git. Evet. Zaten ters gösteriyor. Hani efekt kameradan dolayı ama.
Bir dakika.
Bakalım. Eray eğilmen yatan şeyi gözüküyor.
<laughs>
Fakir olduğumuz bu kadar belli olmasın. bir, iki, üç.
Açık mavi.
Açık mavi değil ki benimki. Sarı.
Hayır.
Ne?
Siyah.
Seninki.
Evet.
Sarı diye geberiyor.
Hayır. <laughs>
<laughs> Nasıl sarı? Sarıydı ama seninki.
Hayır vallahi siyah benimki.
Ali vallahi.
Vallahi yemin ederim siyah.
Ali evini de Minecraft'ta evini sarı yaptım ben sana.
Ama siyah siyah.
Ekrana koyarım o videoyu. Sarı yaptım ben senin evini.
Ama siyah Alim.
Nasıl siyah mavi?
Lan siyah.
Açık mavi ne? Ben turkuaz seviyorum.
Ölürüm geberim ben bardağım bile turkuaz Eray.
Tamam geçti. Ne? Diğer sorular ne? Defteri bul.
Defter nerede?
Defter nerede? Teknik sorunlar yaşıyoruz şu an.
<laughs>
Defteri bul. Ali defteri bulsana.
Lan defter nerede?
Anladın mı? Baksana arkalara neyin.
Hadi kalksana belki üstüne oturmuşsun.
Ali depolamam bitiyor ya.
Teknik hata oluştu şu an. Ha, tamam. Evet, sorular burada yazıyor. Evet. Şu an doğum tarihi ve renk tamam. Diğer soru şarkıcı ve en çok gitmek istediğin ülke. En sevdiğin şarkıcı. Ben seni bilmiyorum ki. Sen her, her şeyi dinliyorsun sen.
Tamam hadi.
Sen beni biliyorsun.
<laughs> Hadi.
Ne dinliyor ki bu çocuk? Ali ya. Bekliyoruz.
Tamam.
Yazabilmiş mi bakayım? Bir, iki, üç. Ne yazdın?
Billie Eilish.
Bile Eilish mi? Eilish ne lan? Eilish yazmış. <laughs> Onur.
Hayır.
Nasıl hayır?
Evet.
Onur değil mi?
Hayır.
Ondan biz nasıl <laughs> bilemiyoruz? Mayıs'ı söyleyen adam değil mi?
Hayır değil.
Sen de doğru bildin. Eray bir puan şu an.
İşte bu.
Anasını avradını ya. Hayır ya. Eray bir, ben sıfır. Evet, diğer soruya geçiyoruz. En çok gitmek istediğin ülke. Tamam.
Ulan ben seni unuttum lan çok.
Ben bilmem. Hadi bakalım. Evet. En çok yaz dön.
O aklımda bir şey vardı ananın.
En çok gitmek istediğin ülke.
Ulan nereydi lan orası? Aa.
Elif abliş izliyorsa selam. <laughs> Başkentini yazsan da sıkıntı yok. Aynı şey zaten.
Aa neydi lan? Şu nereden bilir?
Bakalım. <laughs> Bu son videomuz. Bir daha arkadaşlığımız kalmadı. <laughs> Ana ben kendimkini yazdım yanlışlıkla. Ana oldu dur. Ali ben kendimkini yazdım yanlışlıkla valla. Valla. Ali valla bak kendimkini yazdım.
Tamam tamam hadi.
Tamam.
Tamam.
Gördün ya.
Kur'an çarpsın görmedim. Vallahi görmedim.
Tamam. Bir, iki, üç.
iki, üç.
Ne yazdın? İngiltere mi yazdın?
He.
Ben de Portekiz.
Doğru.
Seninki de doğru. Vay anasını bulgurum.
Oo.
Bildik lan valla.
Bulgur.
Biz çok iyi arkadaşız. <laughs> Tamam. <laughs> Bir bak.
Vallahi var ya rastgele salladım çünkü bu biraz İngiltere.
Hayır İngiltere bitiyor ben. Ya, tamam.
İçimden Almanya geçmişti ama.
Ha, ne Almanya'sı ya.
At gitsin gitsin.
Ich bin. <laughs> Burada çok güzel yapacağım buraları ha.
At at.
O hayalim iki bir olduk. iki bir. Tamam bulgur.
Sıradaki sorumuz ne?
Evet, sıradaki sorgum.
Şuraya koyacak Tolga abi. Şuraya bir yere koyar.
Evet, sıradaki sorgumuz sor, sorumuz.
Ha.
He. Sıradaki sorumuz en sevdiğimiz yemek ve fobimiz. Nelerden korkuyoruz? Yani neyden korkuyor en çok? Tamam mı?
Tamam.
En sevdiğin yemeği yaz, yanına da fobimi yaz.
Tamam.
Evet, bakıyorum.
En sevdiğin yemek senin. Ve fobi ha.
Tamam.
Bakalım. Eğer birini bilirsen birini bilemezsen yarım puan alacaksın. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi gel.
Benimki tamam.
üçten geri de sayıyorum. üç, iki, bir.
iki bir.
Ya göstermemizin anlamı var mı? Zaten okunmuyor ki. Ne yazmışsın?
Ben kuru fasulye yazdım.
Benim en sevdiğim yemek kuru fasulye.
E, evet.
Hayatımda kaç kere yedim sen biliyor musun?
Bizim bizim eve kaç kere her hepsini yiyordum valla.
Yedim diye sevmiş mi oluyorum?
Vallahi diyordum ben bu annemden tarifi bile almıştım hatta.
Hayır, alakası yok ben. Alakası yok.
Sen ne yazdın bana?
Sarma.
Doğru.
Doğru mu?
Vallahi doğru.
Bir, karanlık.
E, belki de geniş dalgalar seviyorsun ya deniz.
Denizden, he, denizden çok korkuyorum ben bu arada.
E doğru. üç iki mi?
Korkuyorum.
üç iki mi oldu?
Karanlık doğru. Sarma doğru değil mi?
O zaman üç üç.
Benim iki doğrum daha var. Senin bir doğrum var. Benimki en sevdiğim mantıydı Kemal'im diyordum ya sana.
Ulan be.
Üçgen mantı. Çerkez mantısı.
İşte arkadaşlar bizim Max dostu.
<laughs> Zaten bir son videomuz. Bir daha görüşmeyiz. <laughs> iki bir şu an. Üf, sen de böyle. Bu iki birdi. Sen bir tane daha ekledin. üç oldun. Ben de ekledim.
üç üç işte üç üç oldu.
iki de ekledim. üç üç olduk. Oo, beraberlik vallahi. Evet. Yeni sorular geliyor. En sevdiğiniz, bak soru şurada çıktı.
Şurada da.
En sevdiğin Türk dizisi ve en sevdiğin hayvan. Bakalım. Acayip gel. Acayip hayvanlara benziyorsun. Tamam. <clears throat> Neye?
Neydi lan soru?
En sevdiğin hayvan, en sevdiğin Türk dizisi. İnşallah yanlış değildir ama.
Çok eminim bundan. İkisinden de çok eminim ben.
Ama ne ara yazdın lan?
<laughs>
Oha. Neydi? Hayvandı değil mi?
Hayvana Türk dizisi.
Hayvan ve Türk dizisi. Tamam. Evet. üç. iki, lan üç. Dur daha üçteyiz. üç, iki, bir. Ne yazdın?
Avluyla kedi.
Lan ne avlusu ya. Avluyu çok seviyorum bu arada. Avlu diye kırgın çiçekler demiştim ya sana.
Ulan abi.
Demedim ben kırgın çiçekler diye. Bu biliyordu. Kırgın çiçekleri çok seviyorum bu arada. Benimki de Yalı Çapkını ve kedi.
Hayır.
Ne?
Gergedan. <laughs> Cidden gergedan seviyorum.
Gergedan. <laughs> Gergedan ne alaka?
Ben gergedan seviyorum.
Alim gergedan ne alaka? Yalı Çapkını doğru mu?
Doğru.
Bir doğrum var.
dört üç.
Senin? Senin de bir doğrum var. İkimize de bir doğru ekledim. Yok abi yok, ben ikisini de bildim.
dört dört.
Yok birini bildim. İkimize de bir. Dört dört şu an hala beraberlik yani. Dört dört. Rezil abo. Şimdi yeni sorulara geçiyoruz. En sevdiğin oyun. Yaz. Mobil oyun.
Tamam.
Yani saymıştık ya beraber. Bunların içinden bir tanesi hacı abi. En sevdiğin mobil oyun.
Çok.
Tamam yani ya oynuyor ya ya.
Tamam. Tamam.
Neydi lan bu, ne seviyordu?
Yazdım, bitti.
Bekle.
Net eminim ya. Çok sövdüğüm için hangi oyun oynadığını da biliyorum ya. Şu saçın kusuruna bakmayın <laughs> çıktı ama. Bakalım. Bekliyoruz. Mobil oyun ha. En sevdiğim. Ben de bilmiyorum ki en sevdiğim oyun hangisi.
Tamam.
Dur ben önce şey yapmam lazım. En sevdiğim oyun hangisi benim? <laughs> Bilmiyorum.
Arkadaşlar şu anda bir tane o yalan düşünüyor.
Hayır hayır yalan değil.
Hangisini atsam diye.
Hayır yalan değil. En çok zevk duyduğum oyunun şu an iki kişi, iki oyun hakkında şey, hayır, buldum ya, tamam. Bir, iki, üç.
Hani doğru bildi.
P E S sen doğru.
Clash Royale.
<laughs> beş beş gidiyor şu an. beş beş. Ya pes artık Halim ya. Pes ya. Pes. Kamera nasıl düz çevirir bunu? Ha şöyle ana ters göstererek bak. Kemal. Gördün mü? Sen göster bakayım. <laughs> Arkayı kullan arkayı. Evet. Şimdi şu mu bu mu soruları. Hani araba mı uçak mı mesela.
E kime göre doğru kime göre yanlış?
Tamam. Hayır bu öyle değil. Baklava mı künefe mi? Biz ikisini de yiyemeyeceğimiz, adını bile söyleyemiyorum.
Yemediğimiz için.
O kadar fakirim. <laughs> Evet. İkisini de yiyemeyeceğimiz için. Baklava mı künefe mi? Zengin olsaydın hangisini yerdin diyelim, tamam mı? Baklava mı künefe mi?
Baklava alır.
Tamam. Eray hangisini yerdi?
Ciddi.
Evet. Bir, iki, üç. Baklava.
Baklava.
Hayır ben künefe yerdim. Vallahi künefe yerdim bu vururum. Sünüyor ya peynir. Peynir de pahalı. Şu an altı beş. Ben yeniyorum.
Şükrüm alıyor.
Ben Şükrümü alıyor vallahi. Tamam, yeni soruya geçiyoruz. Yeni sorumuz gri mi siyah mı? Ve Instagram mı YouTube mu?
Ne yani? Üstüne birinci, ikinci mi yazıyor şimdi?
Hayır. Gri mi ben daha çok severim sence? Siyah mı? Ay Ceroş'um griyi seviyordu vay. Onu mu seçsem? Neyse. Gri mi siyah mı? Instagram mı YouTube mu? Ben hangisini severim mesela? Eray hangisini sever mesela?
Bitti.
Bakma. Gördün ya.
Ne yazıyor? Bu da destan mı yazıyor? Anlamadım ki.
Bir, iki, üç. Sen rengi söyle. Sen hangi, bence hangi renk seviyorsun?
Siyah.
Doğru. Sen de siyah.
Evet.
Tamam.
YouTube.
YouTube.
Hayır, Instagram.
Sen Instagram'ı daha çok seviyorsun. Bizim o kadar futbol videoları izliyorsun.
Evet. Evet. Instagram hemen çok dolaşıyorum. Instagram'da dolaşıyorum ben.
Hay anasını ya.
Ben ikide iki çok iyi.
yedi yedi altı oldu. Gene ben yeniyorum ama. yedi altı oldu değil mi?
Yo.
Sen ikisini de bildin.
Evet.
Tamam sana iki ekliyoruz. beştin. yedi oldun. Yok. Dur oğlum.
yedi altı oluyor.
Ben yeniyorum gene yani. Ben senden bir tane fazlaydım yani. yedi beştik. Yok. <laughs> Neydik lan?
<laughs> Dur şimdi kaç kaçtı?
Dur dur en son kaç yazmışım? altı beş mi siz? Sen iki tane mi bildin?
yedi.
Sen iki tane bildin.
Evet yedi. Hadi tam
Dur beş, altı, yedi oluyorsun sen. Ben de bir tane.
yedi yedi.
Ben de bir tane. Ha yedi yedi gene yedi yedi. Kim yedi?
İkimiz de yedi.
Ee, tamam. yedi yedi. Şu an hala beraberiz. Evet. Ha. Geldik kritik soruya.
Değil.
Yaz mı kış mı? Astı.
<laughs>
Ben seni biliyorum galiba.
Ulan o kadar biz de dedim lan.
He. Okey.
Lan dur ben yanlış yazdım. Tamam.
Yazdın sen.
Tamam tamam doğru.
Evet. bir, iki, üç. Yaz.
Yaz.
Kış lan ne yazı?
Yağmuru seviyorum, karı seviyorum demedim mi? Ben sana o kadar yağmurda falan yürüyorum dedim, bulutlar falan var dedim. O kadar esiyorum esiyorum dedim, üstüne giyiyorum dedim, zıplıyorum, uçuyorum, kaçıyorum, uçuyorum dedim.
<laughs> Vururum ya vallahi yazı sen.
Doğru mu yanlış mı şimdi?
Sen yazı seviyorsun. Ben benimki doğru mu?
Yaz.
Hayır ben kış, ben de kış adamıyım dedim ya ben sana.
Sen mi kış adamısın?
Evet.
Sen bana niye yaz diyorsun? Ben zaten kış adamı olduğum için sana kış adamı dedim.
Sen de ikisi yanlış herhalde.
İkimiz de yanlışız. Hala ben yeniyorum.
Yo eşit durumlar.
yedi yedi.
Tamam ee.
Soru kalmadı ki. Ne yapacağız? <laughs> Kaldık böyle. Ne yapacağız? <laughs> Oğlum ne rezil arkadaşlıklar. <laughs> Anlamıyorum ki. Ne yapacağız şimdi ben anlamadım. Bulgur soru bul.
<laughs> Pirinç mi bulgur mu?
Bulgurum hadi ya. Ya üf. Ne yapacağım ben pirici bulguru?
<laughs>
Şey bulak. Hmm, ne bulak? De- Evet.
Şimdi geldik en kritik soru.
Gel baştan. Dur baştan. Evet.
Zurnanın zırt dediği yere geldik.
Zırt dediği yere geldik.
En kritik soru.
Kaç yıldır tanışıyoruz? Evet. Hazır mısın? Yaz.
Yazdım.
Yaz bir daha yaz.
<laughs> Yazdım ben niye bir daha yazayım ya?
Kalk. Lan niye ifşa ediyorsun bizi? Yaz bir daha işte. Bu kurgu değil bu arada. Yazdım. Benimki doğru.
Benimki de doğru. Ne diyeyim?
Hayır <laughs> benimki doğru. Ben, ben senden önce geldim buraya. Bir. Hazır mısın? Ay heyecan.
Ay, bura bari girdi hadi.
Heyecan dorukta. Vallahi. Şu an beraber yedi yediyiz.
Üç.
Kazanan en çok birbirini tanıyan arkadaş.
Ay şimdi ikimiz de bilirsek ne olacak?
İkimiz de İkimiz de bilmezsek bir daha konuşmayacağız artık. Bitti, küseceğiz yani. bir, iki, üç, sekiz.
on üç.
Oha! Oha, gel kundağımdan tanış benden.
<laughs> on üç Ali on üç.
on üç diyor, yuh. Ben beş yaşından burada on bir on yaşında diyorsun.
on üç Ali.
İnsan. Dördüncü sınıfa başladım ben on yaşında. on bir buraya geldim on yaşındaydım. Bir sene geçti. on bir oldu, siz de taşındınız buraya. on bir yaşında taşındım. Ta- tanıştım seninle. on bir yaşında. Şu an kaç yaşındayım? on dokuz yaşındayım.
Ne? on bire sekiz ekle. on dokuz. Yani sekiz senedir tanışıyorum seninle.
Bu benim kaderim, ben gidiyorum bu evden.
Evet.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Bugün son günümüzde kendisini tanımak güzeldi, iyiydi yani. Değil mi Eroş'um?
Yedi sene de olsa güzel geçti.
Güzel, önün açık olsun. Önün dediğim hani hayatın anlamında yani. Evet.
O da hayat bize.
<sighs> Video gözüm doldu ya. Senin yüzünden ya. Beni nasıl tanımıyorsun ya? Arka planı göstereyim bu arada bakın. Dur. Şöyle el çizimi bu arada. Ben çizmedim ama. Şöyle. Bu da hain. Evet, video buraya kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like at.
On.
Eray Eray kaldır Eray. Allah kahretmesin, iyi mi ya? Bak.
Az çıktı oğlum.
Nasıl kırıldı vallahi. Çekil çekil. Aa bak. Bir daha düşürecek çocuğa bak. <coughs> Allah kafama geldi manyak. Neyse arkadaşlar, <laughs> video video buraya video buraya kadardı.
Abone, like, yorum.
<laughs> Evet.